Tahılda, hububatta, bakliyatta bu yıl rekoltede büyük düşme var. Kuraklığın ve donun etkisinden söz ediliyor ama bazı ürünlerde planlama eksikliği, öngörü yetersizliği, üreticinin para kazanamamasının da önemli etkisi var. Ülkemizde kırmızı mercimek iki bin iki yılında beş yüz bin ton yetişiyordu. iki bin yirmi beş yılında iki yüz otuz bin tona düştü. Anadolu mercimeğin ana vatanı iken Kanada'ya tohumunu biz verdik. Kanada'dan, Rusya'dan, Moldova'dan, Ukrayna'dan, hatta Suriye'den kırmızı mercimek ithal ediyoruz. Keza yeşil mercimek de Anadolu'nun özellikle Yozgat bölgesinin önemli bir ürünüydü. iki bin iki yılında yeşil mercimek altmış beş bin ton yetişirken iki bin yirmi beş yılında yeşil mercimek yirmi dokuz bin tona düştü. Şimdi mercimeğin bu kadar gerilemesinin nedeni geçtiğimiz yıllarda uygulanan alım politikasının yanlışı. Toprak Mahsulleri Ofisi bir alıma giriyor, bir girmiyor. Üreticinin bir yanında oluyor, bir olmuyor. Piyasa tüccara kalıyor. Öyle olunca mercimekten daha iyi gelir sağlayamadığını gören çiftçi de gidiyor başka ürünlere yöneliyor. Bunun yansıması raftaki ürünün fiyatını artırıyor. Şu anda mercimek geçen yılki fiyatın neredeyse bir katını aşmış durumda. Fakir fukara, garip kuraba bir çorba yapacağı mercimeğe dahi böyle giderse erişmekte zorluk çekecek. Ülkemizin kaynaklarını yurt dışına veriyoruz. iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz ayında yirmi bir bin on bir ton yeşil mercimek ithalatı yapılmış. Bu ithalat karşılığında on dokuz milyon iki yüz yirmi iki bin iki yüz seksen beş dolarımız yurt dışına gitmiş. Keza iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz ayında kırmızı mercimek ithalatımız üç yüz kırk üç bin dokuz yüz seksen sekiz ton. Kırmızı mercimek ithalatı içinde iki yüz beş milyon beş yüz dokuz bin iki yüz doksan sekiz doları yurt dışına vermişiz. Bu paralar yurt dışına gitmesin. Ülkemiz çiftçisine verilsin. Güneydoğu'da, İç Anadolu'da, kırmızı mercimeğinde, yeşil mercimeğinde en iyisi yetişir. En kalitesi yetişir. Ama biz ithal mercimeğe muhtaç hale düşürüldük. İktidara çağrımızdır. Doğru planlama yapın. Bu anlamda alım fiyatlarını, girdi maliyetleri makul kar üzerinden belirleyin. Çiftçiye ürettiğin ürünü alım garantisi verin ve mercimekli olsun yurt dışına bağımlılığımızı bitirin.